Herkese selam arkadaşlar, ben Buğra. Bugün Skywars serimize başlıyoruz. Lan kırmadık. Ha, neyse. Hop, şunları bir alalım. Şu şekil. Evet arkadaşlar. Kanalın ilk videosu ve ilk serisi. Şu taş daha güçlü, o yüzden taş kılıcı aldım. Nedenini anlarsınız birazdan. Şuralara mı gitsem? Hop, tamam. Ortaya gittik. Millet gelirse gizleniriz. Hop, yedim oğlum seni. Lan. Düş lan. Lan anasını satayım. Millete vuramıyoruz da. İnsene lan orada. Yedim lan seni. Gel lan buraya. Hop, şu lagdan gitti. Sen de gel bakayım. Gel bakayım, gel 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 gel. Lav koymaya benzeme be millete. Evet, elemanları düşürdük lan. Ve kazandık, evet. İlk el bizdeydi. Tamam. Bir el daha atalım bakalım. Kaç? 35 dakika var. Kit alsak mı ki? Okçu kiti. Ha, oku hiç beceremiyorum. Neyse. Almayalım kit. Hadi. Başlasın bakayım. 20 saniyemiz var. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu ilk seri. Serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 4 saniye var. Başlayalım hadi, devam. Bir kişi çıktı, iyi. Hop, şu şekil. Evet, taş kılıcı neden aldığımı anlamışsınızdır. Hemen. Daha başka sandık yok. Vardır lan. Şurada yok muydu? Aha, burada varmış. Ah. Ama güzel bir şey çıkmadı. Şöyle bir düzenleme yaptıktan sonra nereye atıyorsun sen geri zekalı? Neyse. Birkaç kişi gidiyor. 6 kişi kaldık. Hop. Kar topu. Yemezler abicim. Hop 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 hop. Şuş.
Öldürdüm mü lan? Hah, öldürmüşüm evet. Arkadaşı öldürdük ama biz de ölmezsek iyi. Hadi. Çık, millet gelecek hadi. Lag oluyor bazen işte, böyle adama vuruyoruz. O adam taramalı bir şekilde giriyor. Aha, iki kişi kaldı. Lan çabuk çık. Çabuk çık. Hadi lan. Çıktık. Evet. Elemanı öldürmüşüz. Uf, elmas set olmuş. Bu eli alamayacak. Gel bakayım sen de. Bir dakika. Sese bak lan, makro mu bu? Taramalı bir şekilde elma yiyor. Şunu. Hop, yemedi. Yemedi yemedi, taramalı taramalı taramalı. Oğlum. Aha aldık. Vallahi aldık. Evet, elmas seti de aldık. Yes. Oh be, korktum lan bir an. Mal altın elma yiyeceğim diye öldü. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.